Gündem hafta sonu T R T Ankara Radyosu stüdyolarından devam ediyor.
Saatimiz neredeyse sekizi bir dakika geçmek üzere sevgili dinleyenler ve artık e, gündem hafta sonunda konuklarımızı ağırlamaya başlıyoruz. İlk konuğumuz T R T editörü Sayın Mehmet Kancı. Sayın Kancı günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Sayın Türkeri, iyi yayınlar, iyi pazarlar.
Çok teşekkür ederiz. Efendim bugün sizinle ilk önce Afganistan'daki son durumu konuşarak başlayalım istiyoruz sohbetimize. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO güçleri Bagram Hava Üssü'nden bir Temmuz itibariyle çekildi. NATO bünyesindeki Avrupa ülkelerinin birlikleri de büyük oranda ülkeden çekilmiş durumda. En son bildiğim kadarıyla Almanya ve İtalya'da birliklerini çekti ve Joe Biden da ülkedeki tüm Amerikan askerlerinin on bir Eylül tarihi itibariyle çekilmiş olacağını daha önceden söylemişti. Fakat bu arada Taliban güçlerinin ülkenin birçok yerinde ilerleyişini sürdürdüğü haberleri geliyor ve elbette hepimizin aklındaki soru, NATO sonrasında, Amerika Birleşik Devletleri sonrasında Afganistan'da nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız? Ve bu arada tabii Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında da e, Türkiye'nin oradaki Hamit Karzai Havalimanı'nın güvenliğini ve işletmesini e, devam ettirmesi yönünde görüşmeler sürüyor. Genel bir değerlendirme almak istiyoruz sizden.
Şimdi eh, Sayın Türkeri, vaziyet o ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu çekilmesi bir çekilmeden ziyade neredeyse kaçışa dönüşmüş durumda. Dün e, Beyaz Saray'da e, sözcü, e, Beyaz Saray sözcüsünün bir açıklaması vardı.
Hı hı.
E, Bagram Havaalanı'nın zaten boşaltılması Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri varlığının hem karada hem havada ciddi şekilde azalması anlamına geliyor. Bu Afgan ulusal güçlerinin almak, almayı umdukları desteğin de azalması anlamına gelecek pek yakında. E, Taliban'a karşı Taliban'ın ilerleyişini durdurmaya çalışırken ve e, Beyaz Saray Sözcüsü dün şuna da işaret etti. on bir Eylül'den önce Ağustos ayının son günlerinde bu çekilmenin tamamlanması hedefleniyor Amerika Birleşik Devletleri tarafından.
Hı hı.
E, Afganistan Devlet Başkanı'nın yakın bir zamanda Washington'a yaptığı bir ziyaret vardı. Beraberinde yardımcılarıyla beraber ve burada Joe Biden bir takım sözler vermişti. Ee, Afgan tarafına e, kendilerine destek olunacağına dair, bu desteğin nasıl sürdürüleceğine dair askeri anlamda henüz hiçbir organizasyon yapılmamış vaziyette. Ve yine bu Bagram Havaalanı'nı e, terk ederken Amerika Birleşik Devletleri oldukça ilgi çekici görüntüler vardı. Kendilerinin kullanmayacakları, geride bırakacakları araçlar dahil her şeyi imha ederek çekildiler.
Hı hı.
Yani bunların Afgan ulusal hükümetinin yararlanması ya da ordusunun yararlanması için de bir katkıları olmadı. Amerika Birleşik Devletleri bir nevi mümkün olan en kısa sürede Afganistan'dan kurtulmaya çalışıyor. <clears throat> Karşımıza çıkan manzara bu. Öte yandan Afganistan sınırlarında ne oluyor diye baktı, bakarsak eğer, e, İran çok ciddi bir şekilde Afganistan sınırına askeri yığınak yapmaya başladı. Sürekli zırhlı birliklerin oraya kaydırıldığına dair görüntüler geliyor. Bunun yanı sıra Pakistan parlamentosunda Perşembe günü asker, askeri yetkililer ve istihbarat yetkilileri e, parlamentodaki siyasi partilere bir briefing verdiler. Bu briefing esnasında basına kapalı bir briefingti bu. Ancak sızan haberler şunu gösteriyor. Pakistan tarafı e, Amerika'nın çekilmesinin tamamlanmasının ardından bin dokuz yüz doksanlardakine benzer bir çatışma ortamının e, Afganistan'da yeniden vuku bulacağını ve bu esnada en az beş yüz bin ila yedi yüz bin Pakistanlı'nın Afganistan sınırlarına e, sivilin e, geleceğini tahmin ediyorlar e, sığınmacı olarak. E, bunlar tabii sadece Pakistan'la sınırlı kalmayacak. İran tarafına, hatta Pakistan'ı aşarak diğer Asya ülkelerine, e, Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya kadar ve e, Anadolu Avrupa istikametine Afganistan'dan yeni bir göç başlayacağına dair, göç hareketi başlayacağına dair öngörüleri doğrulayan bir takım sinyalleri şimdiden almaya başlamış bulunuyoruz.
Evet.
Bunun yanı sıra tabii Taliban'ın iler, ilerlerken ele geçirdiği büyük miktarda silahlar var Afgan Ulusal Ordusu'ndan.
Hı hı.
E, bu e, silahlar ne olacak? Bu silahlar e, büyük ihtimalle e, Taliban'ın ihtiyacı olmayan miktarda şu anda silah birikmiş vaziyette. Bu silahlar pek yakında Afrika'da DAEŞ ya da El-Kaide bağlantılı örgütlerin elinde göreceğiz.
Hı hı.
Orta Doğu'da göreceğiz farklı terör örgütlerinin elinde. Veya e, Asya'nın çeşitli bölgelerindeki ayrılıkçı hareketler bu silah ve mühimmattan, e, NATO ülkelerinden elde edilmiş silah ve mühimmattan faydalanmaya başlayacaklar. Dolayısıyla Afganistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesi sadece geride e, kalanlar için bir ölüm kalım mücadelesi olmayacak.
Hı hı.
Küresel anlamda çok ciddi bir terör tehdidini, düzensiz göç tehdidini beraberinde getirecek şekilde bir gidişat içerisinde ilerliyor.
Evet. Peki efendim, bu durumda e, Türkiye'nin oradaki varlığını da konuşmak lazım. Şu anda verilmiş bir karar yok. Hala görüşmeler devam ediyor ama e, böyle bir ortamda Türkiye'nin Hamit Karzai Havalimanı'nın işletmesini ve güvenliğini devralması durumunda bu nasıl bir misyon olacak? Ne tür e, sıkıntılarla karşı karşıya kalınacak?
Şimdi e, Taliban sözcülerinin açıklamalarına baktığımızda Türkiye'nin e, kalmasına karşı çıkıyorlar. E, çünkü Türkiye'yi bir NATO gücü olarak e, görmelerinden ötürü ve Amerika Birleşik Devletleri ile bundan önce yaptıkları anlaşmaya istinaden şuna işaret ediyorlar.
Hı hı.
Biz NATO'nun tamamen Afganistan'ı terk etmesini istedik.
E, dolayısıyla <clears throat> bir NATO üyesi olduğu için bu anlamda Türkiye'nin de buradaki misyonunun sona ermesi gerekiyor diyorlar. Ama şunu da ekliyorlar. Eğer bundan sonraki bir süreçte bir ulusal uzlaşı, bir e, burada sağlanacak barışın gözetilmesiyle ilgili bir süreç olursa Türkiye'yi bu anlamda kabul edebiliriz diyorlar.
Hı hı.
Yani bu sürecin yönetilmesi anlamında ve Taliban'ın tabii ki e, Kabil'i ele geçirip geçirmeyecek mi?
Evet.
E, ulusal hükümetin ayakta kalması için uluslararası toplum ve Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak? Eğer e, hükümet ayakta kalmayı başarırsa ve Taliban bu anlamda bir uzlaşmaya bin dokuz yüz doksan beş doksan altıdakinden farklı olarak bir uzlaşmaya e, açık olursa belki tabii ki Türkiye'nin e, Kabil Havaalanı'nın e, savunması ve işletilmesi konusundaki misyonu e, NATO çerçevesinden çıkarak tamamen Türkiye-Afganistan ilişkileri çerçevesinde başka bir zemine oturtulabilir.
Hı hı.
Demin saydığım sebeplerden ötürü zaten yalnızca Türkiye'nin değil aslında e, Avustralya'nın, Yeni Zelanda'nın ve Orta Asya Cumhuriyetlerinin de e, Afganistan'dan kaynaklanacak yeni terör hareketlerine ve göç hareketlerine karşı kendilerini güvenceye almak için e, oraya e, orasıyla ilgili bir siyaset geliştirmesi şart. Bu insanlar çünkü e, sonbaharda, kış aylarında e, İran sınırından Türkiye'ye geldiklerini zaten halihazırda var olan göç hareketinin daha da katlanarak artacağını göreceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu aslında Avrupa'yı da ilgilendiren bir mesele. Avrupa bugün e, Türkiye ile ilişkilerini neredeyse Suriye'den gelen göçmenleri durdurmak üzerine kurguladığı bir ilişki var.
Hı hı.
E, sizinle geçen e, şeyde de konuşmuştuk.
Evet.
Avrupa Birliği zirvesinde e, sonunda kala kala Suriyeli göçmenlerin Türkiye tarafından muhafaza edilmesinin finansmanına döndü iş. E şimdi bir de buna Afgan göçmenler eklenecek ve bu e, Avrupa'yı da yakından ilgilendiren bir pro, ilgilendiren bir problem. E, çünkü e, Afganistan'ın e, parçalı etnik ve mezhep yapısı e, bu gidişle bin dokuz yüz doksanlardakine benzer bir çatışma ortamını e, kaçınılmaz kılıyor.
Evet. Evet, gelişmeleri değerlendirmeye devam edeceğiz anlaşılan o ki sizinle. İsterseniz e, Karadeniz'e geçelim Afganistan'dan. NATO'nun gelenekselleşen Deniz Meltemi Tatbikatı Karadeniz'de başladı. otuz bir NATO ülkesinin yanı sıra Ukrayna'da yer alıyor bu tatbikatta. Moskova tatbikatı provokasyon olarak niteledi ve Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Tatbikatın amacının Ukrayna'ya silah ve askeri teçhizat sokmak olduğu öne sürüldü. Bu arada Akdeniz'de Rus ve İngiliz savaş uçakları karşı karşıya geldi. Siz de belki atıfta bulunursunuz, dinleyenlerimiz hatırlayacaktı, geçtiğim, hatırlayacaktır. Geçtiğimiz haftalarda da iki ülke bu kez Karadeniz'de karşı karşıya gelmişti. Ee, bir genel değerlendirme yapar mısınız lütfen bu konularla ilgili?
Şimdi <clears throat> Sayın Türkeri, uygarlığın merkezi Akdeniz Havzası e, olarak nitelenir tarihçiler tarafından. Yani Akdeniz çanağının çevresinde Kuzey Afrika olsun, Avrupa kıyıları olsun ve Doğu Akdeniz kıyıları özellikle tabii e, uygarlığın merkezi olarak işaret edilir.
Evet.
Aradan geçen binlerce yılda neredeyse bu başa dönmüş vaziyette. Yani dünyanın bütün donanmaları neredeyse şu anda Akdeniz ve o Akdeniz'in uzantısı Karadeniz. Hatta e, önceki gün e, Hindistan donanması Yunan donanmasıyla beraber Girit Adası'nın güneyinde bir tatbikat yapmaktaydı.
Evet.
Dünyanın bütün donanmaları şu anda dünyanın merkezi olarak işaret edilen binlerce yıldır Akdeniz'de neredeyse gemilere basarak yürüyerek bir kıyıdan diğerine ulaşılabilecek bir noktaya gelmiş durumda. Ee, şimdi tabii Karadeniz'deki tatbikat şu ana kadar neyse ki olaysız bir şekilde devam etti.
Evet.
Çünkü e, ilk bölüm, tatbikatın ilk bölümü daha ziyade Odessa Limanı, Ukrayna'nın Odessa Limanı kıyılarında gerçekleşen bir takım e, faaliyetler ve daha ziyade sosyal faaliyetlerle e, sınırlıydı. Bundan sonraki günlerde ne olacak tabii? E, tatbikatın aşamalarına bağlı olarak şu ana kadar on Temmuz'a kadar devam edecek çünkü tatbikat. Tatbikatın aşamalarına bağlı olarak bunu göreceğiz. Tabii sadece Amerikan ve Rus donanmaları veya NATO donanmaları yalnızca Karadeniz'de ya da Akdeniz'de karşı karşıya gelmiyor. Kuzey Denizi'nde de ciddi hareketlilikler var ve Pasifik Okyanusu'nda da ciddi hareketlilikler var.
Hı hı.
Buralarda daha ufak çaplı şekilde e, çeşitli karşılaşmalar oluyor. Bu arada Rusya e, tüm zamanların inşa ettiği en büyük e, denizaltısını da hizmete sokmak üzere son hazırlıklarını yapıyor. Bu çok büyük. NATO'nun elindeki denizaltı sınıflarına bile e, yetişemediği büyüklükte bir denizaltı ve özel görevler için tasarlanmış bir denizaltı. Nedir o özel görevler? E, okyanusların tabanındaki, denizlerin tabanındaki fiber optik kablolara, yani e, NATO'nun e, internet erişimini e, dinlemek için gereken operasyonları düzenleyecek bir denizaltının son testlerini yapıyor şu anda Rus donanması.
Hı hı.
Dolayısıyla denizlerin altı, üstü, işte o uçak gemilerinden kalkan uçaklar, e, yoğun bir jeopolitik mücadele sürüyor. Nitekim sizin de söylediğiniz gibi e, Kıbrıs Adası'nın güneyinde bulunan e, Queen Elizabeth İngiliz uçak gemisi e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Limasol Limanı'na da yanaştı hafta içinde bu gemi ve e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Savunma Bakanı ve e, lideri e, bu uçak gemisini ziyaret ederek F otuz beş uçaklarıyla da hatıra fotoğrafları çektirdiler.
Evet.
Bunların hepsine e, Türkiye'nin de yakından takip ettiği gelişmeler ve not edilmesi gelişmeler. Daha sonra da E, yine sizin de söylediğiniz gibi e, Doğu Akdeniz semalarında e, Rusya'nın Suriye'ye yerleştirdiği stratejik bombardıman uçaklarıyla F otuz beşler ilk karşılaşmalarını gerçekleştirdiler. Şimdi tabii F otuz beşlere de burada bir parantez açmak lazım. E, F otuz beş savaş uçakları dünyanın çeşitli bölgelerinde giderek daha fazla görünür hale geliyorlar.
Evet.
E, Rus, Rus güçleriyle daha fazla karşılaşır hale geliyorlar. Bu da tabii ki beşinci nesil savaş uçaklarının göklerdeki hakimiyeti konusunda kafalardaki soru işaretlerine dair e, yanıt verecek bir takım gelişmeleri de herhalde beraberinde getirecek. Çünkü bunların kapasiteleri, muharebe kapasiteleri e, tartışma konusuydu. Hala tartışma konusu, maliyetleri vesaire.
Hı hı.
E, dolayısıyla tüm bunların cevabını alacağımız bir takım gelişmelere şahit oluyoruz. Umarız tabii ki Karadeniz'de on Temmuz'a kadar e, NATO güçleriyle, NATO'ya partner olan güçlerle e, Rusya arasında herhangi bir gerilime mahal vermeden bu tatbikatın e, sona ermesi.
Evet. E, peki efendim, bir başka konuya geçelim. E, İsrail'e bu kez. Şimdi Mayıs ayında İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılar vardı. on bir gün sürdü. Sizinle de e, konuşmuştuk o dönemde. E, pek çok masum insanın hayatına mal oldu. O dönemde bu saldırıların İsrail'le İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde normalleşme süreci içerisinde olan ülkelerin ilişkilerini nasıl etkileyeceğini de merak etmiştik, konuşmuştuk. Ateşkes sağlandı. Bu arada İsrail'de yeni hükümet kuruldu ve Netanyahu sonrası döneme geçildi. Ve şimdi İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyareti söz konusu oldu. Bu ziyaret üzerinden değerlendirmenizi almak isterim.
E, görünen o ki İsrail bu İbrahim Anlaşmalarıyla başlayan normalleşme sürecine aynen, yani bu bir devlet politikası olduğu anlaşılıyor. Sadece Netanyahu ya da e, Trump döneminden miras kalan bir politika değil. İsrail bunu bir devlet politikası olarak devam ettirecek. Bu karşılıklı büyükelçiliklerin açılması ve e, ilişkilerin geliştirilmesi İsrail ile Körfez bölgesi arasında veya Körfez bölgesi dışındaki e, İslam ülkeleriyle ve Arap ülkeleriyle İsrail bu normalleşme sürecini devam ettirecek. Tabii Yair Lapid, unutmayalım, yalnızca İsrail Dışişleri Bakanı değil, aynı zamanda eğer koalisyon devam ederse iki yıl sonra İsrail'in başbakanı olacak ve mevcut koalisyon hükümetinin kurulabilmesinde verdiği tavizler ve uyguladığı siyasetle e, başat rol oynamış bir isim aslında.
Hı hı.
E, dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı bu ziyaret e, bu açıdan çok önemli. Tabii e, İsrail'deki bu koalisyon hükümetinin yine aynı şekilde Doğu Akdeniz'deki siyaseti de sürdürdüğünü görüyoruz. Özellikle Yunanistan'la ve Mısır'la olan ilişkileri aynı çizgide geliştirerek devam ettireceğini görüyoruz. Dolayısıyla karşımızda netleşmiş bir tablo var. İsrail'in Doğu Akdeniz siyaseti ve e, normalleşme, Arap ülkeleriyle normalleşme siyaseti bir devlet siyasetidir ve bu siyaset devam edecektir. Dolayısıyla Türkiye'nin de politikalarını belirlerken, özellikle Doğu Akdeniz'deki bu enerji havzalarına yönelik politikalarını devam ettirirken e, bu konuyu e, dikkate alması gerekecek. Bu arada tabii e, Mayıs ayında anlaşma sağlanmıştı ama zaman zaman İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor.
Evet.
Dün gece de bir saldırı e, gerçekleşti.
Evet.
Yine Gazze'den gönderilen yangın balonlarını bahane ederek e, saldırılarını devam ettiriyorlar ve bu arada tabii ki Gazze'nin inşasına yönelik de aslında e, somut bir adım atılmış değil. E, hala e, Gazze'de o e, Nisan-Mayıs ayındaki İsrail saldırılarının ardından e, geride kalan enkaz orada durmaya devam ediyor. E, dolayısıyla İsrail Devleti'nin e, şu an için, hatta Doğu Kudüs'teki gerilimler de benzer şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Herhangi bir e, politika sapması Netanyahu dönemine oranla e, sergilediğini söylemek zor. Hatta e, koalisyon hükümetinin kurulmasından sonra İsrail Genelkurmay Başkanı da Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ziyarette bulundu. Bu ziyaret aslında yirmi beş Nisan'da yapılacaktı ama e, ertelenmişti Gazze'deki durum gerekçe gösterilerek. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle İran konusunda İran'daki son Cumhurbaşkanı seçiminin ardından İsrail çizgisine daha yakın bir noktaya gelmesi bile söz konusu olabilir.
Hı hı. Sayın Kancı, İsrail açısından durumu değerlendirdik. Körfez ülkeleri açısından da kısa bir değerlendirme almak istiyorum sizden. Şimdi İsrail'in politikalarında bir değişiklik olmadığını ifade ettiniz. Gazze'ye yönelik, Filistinlilere yönelik politikalarında bir ihlallerin yapıldığını söylediniz. Bunun bir etkisi oluyor mu Körfez ülkelerinde? Kamuoyunda bir tepkiyle e, karşılandığını biliyoruz ama.
<clears throat> Körfez ülkelerinin devlet politikalarına baktığımız zaman e, sizinle daha önce de konuşmuştuk.
Evet.
Onlar artık Filistin meselesini ve Filistin halkını e, kendi huzurları için bir e, sıkıntı kaynağı olarak görüyorlar ve bu konunun bir an önce kapatılmasını ve İsrail'le olan ilişkilerini Filistin meselesi üzerinden yönlendirmemeyi tercih ediyorlar.
Hı hı.
E, çünkü e, dünyada şu anki e, iki bin on dokuzda başlayan e, küresel ekonomik yavaşlamaya bağlı olarak herkesin temel problemi finansman meselesi.
Evet.
Ekonomi, ekonomik sıkıntılar, ekonomik kaygılar ön plana çıkmış vaziyette ve enerji savaşları, petrolün e, hala yetmiş dört yetmiş beş dolar seviyelerinde olması petrol üreticisi ülkeler için, başta Körfez ülkeleri için ciddi sıkıntılardan bir tanesi. Bir de tabii ki İran tehdidinin, özellikle reisinin e, İran'da Cumhurbaşkanı seçilmesiyle beraber İran'ın daha radikal bir çizgiye e, doğru ilerleyeceği yönündeki beklentiler ve endişeler e, Körfez ülkelerinin de e, İsrail'le olan bu politikayı devam ettirmekte e, ısrarlı olacağına işaret ediyor.
Hı hı. Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük iyi pazarlar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Sevgili dinleyenler, T R T editörü Sayın Mehmet Kancı bizlerle birlikteydi. Dış politika odaklı olarak gündemi değerlendirdik kendisiyle.